Kızım Aslı, ne olursun etme, kayma Allah rızası için. Yıllar sonra gelmişim, seni bulmuşum. Beni gerçekten de kapıdan mı çevireceksin? Yazıklar olsun.
Asıl sana yazıklar olsun ya. Yürü git Allah aşkına. Sen ne kadar rezil bir insan olduğunun farkında bile değilsin herhalde. Senin gibi hayvanlar kapıdan çevrilir. Babam olsan ne olur, olmasan ne olur değil mi? Artık çok geç. Hadi yürü. Yallah. Duydun mu beni? Hadi yürü. Uza dedim. Yamuk.
Peki ben seni alkışlıyorum. Bir de gelmişim seni bulmuşum. Yazıklar olsun. O serseri olan evden kaçan abini bulsam daha iyiymiş. Ben senin yüzüne bakamam zaten. Bir de babasına neler diyor. Utanıyorum senin gibi bir kızım olduğu için be. Yeter artık.
Oh hey! Da inanmıyorum da. Senin bu halin nedir Nilhane? Kız sen açıldın mı? Ne oldu? Hangi dağda kurt bitti kız? Valla sen delirdin herhalde. Bir dur ambulans arayayım da seni akıl hastanesine götürsünler. Bu halin nedir da senin? Kız sen muhafazakar dinci bir karı değil miydin da? İnanmıyorum, açılmış saçılmış benden daha da güzel olmuşsun. E gel otur, ben de böyle oturayım ha. E ne yapayım, akrabanın restorantı. Sürekli çay kahve bir şeyler geleyim. İçtikçe içeyim, yedikçe yiyeyim, böyle tek başıma sıkıldıydım da. Gel senin az dedikodu ederek.
Tabii açılınca güzelliğimiz de ortaya çıkmış oldu kız değil mi? Vallahi billahi ama tabii konuşmamız, kültürümüz değişmiyor böyle olsa bile. E geleyim bari, oturayım. <laughs> Biraz da değişiklik, haksız mıyım? Demişler ki öldü. Söyleyin onu da kraliçe Nilhane geri döndü.
Nilhane adeta bir kül kedisiyken bakalım da ne hale gelecek diye bekledik ve gördünüz. Adeta İngiliz kraliçesi gibi değil, dünya güzeli olmuş. <laughs> Kız bari makyaj yapaydım da halen bile çirkinsin de söylemiyorum. Neyse.
Sana bir şey demek için seni buraya çalıştırdım. Öncelikle Aslı. Eğer geçmişte olanlar için özür dileyeceğimi sanıyorsan çok yanılıyorsun. Bunu da söyle. Her an hazır ol. Ya yakınlarına ya da aynada baktığın kişiye dikkat et. Maazallah benim elim kolum rahat durmaz. Sen de biliyorsundur diye düşündüm. Ha belki sen ölürsün ya da senin sevdiğin biri ölür ya da sevdiklerin ölür ya da siz ölürsünüz. Hani dikkat et. Biliyorsun değil mi benim elim kolum ne kadar uzun. Neler yapabileceğimi. İstersem seni diri diri toprağa gömebileceğimi. Merak etme sen. Ben şeytandan daha şeytanım. Duydun mu? Dikkat et Aslı. Boş konuşma Doğa, tamam mı? Boş konuşma. Aslı sen dikkat et ya. Ben seni istersen öyle bir gebertirim ki. Sen şimdi fark et. Sen şimdi anla. Sen açık açık bana savaş açıyorsan ben de sana açıyorum. Meydan okuyorum. Tamam mı? Gör bakalım sen. İlk önce kimimizinki daha etkili olacak. Sen gör. Bir de utanmadan yüzsüz yüzsüz konuşuyorsun. Kepaze. Bir şey mi diyecektin Aslı abla? Ne için geldin? Bir konuda mı danışacaksın? Aynen Kerem, aynen. Bak şimdi. 3-5 tane adam mı tutuyorsun? Katil mi tutuyorsun? Ne tutuyorsan tut. Bir tane adam tut. Şu Doğa'yı öldüreceğiz, tamam mı? Nerede öldüreceğiz? Ben sana söylüyorum. Bu akşam Boğaz'ın önündeki o restoranda, kafede işte arkadaşlarıyla bir eğlence yapacaklarmış. Artık her neyse ben size adresi vereceğim. Adamlar gidecek gizlice, benim adımı söylemeyecek, yüzlerini göstermeyecek, hiçbir şey belirtmeden Doğa'yı öldürecekler. Yani açık açık Doğa'yı öldürtmek istiyorum. Doğa'yı öldürsünler. Öldürt Doğa'yı. Birilerini tut ve Doğa'yı geberteceğiz. Sen ne yapacağını biliyorsun Kerem. Hadi bakalım. Ben sana söyledim. Adresi de WhatsApp'tan atarım. Peki ben şimdi bulurum onları. Kolayca hallederiz. Bak şimdi. Adını bile bilmiyorum. Senden tiksiniyorum öncelikle kardeşim. Bak şimdi. Sana bir kızın ev adresini vereceğim. Gideceksin ve onu öldüreceksin işkenceyle beraber. Doğa adı. Doğa'yı gebertecek şimdi, tamam mı? Ben sana adresi yazacağım. Yarın sabaha git evinde. Uyandır onu. Bir güzel zincirle vur vur vur. Silahını da çek. Kalbinden vur, öldür. Hiçbir şey belirtme. Ne benim söylediğim ne de kendi isteğine yaptığını. Yüzünü de göstermeyeceksin. Zaten yüzünü göstersen kabus gördüm der. Kaçar korkar ya. Sen de ne iğrenç bir suratın varmış. Neyse. Git şimdi. İsmini vereceğim Aslı'yı öldür, tamam mı? Adı Aslı.
İşini bitir. Orayı bana bırak abla. Valla ben zaten bir katilim. Gideceğim onu öldüreceğim. Öyle mi? Tamamdır abla. Sen ne istiyorsan öyle yaparız yarayını. Ben zaten katilim. Kaç yıldır polislerden kaçıyorum. Kapkaççıyım yani. Ne diyorsan de. İstediğini yaparım. Para konusunda da burada paralar vereceksin ama. En az 2 milyon istiyorum. Biliyorsun değil mi bu? Kadın öldürme çünkü. Cinayet işliyorum. Haberin yok herhalde. Ya bu Aslı gitmiş. Doğayı öldürtmüş ya. Ya yemin ederim benim de haberim yok. Benden gizli gizli ne işler karıştırıyor ya. Gitmiş katil adam tutturmuş. Doğayı dün akşam öldürmüş ya. Kadın gitmiş şu an morgda yani Doğa. Ya gerçekten de öldürtemez ya. Kadın ne yaptı Allah aşkına bir ya dur sen de ne ahlaksız adamsın. Onu bunu boş verin. Evet boş ver. O, geçtik onu eski konu da. Seninle aldattı diye. Hani abarttı yani. Artık ne dedi orasını bilmiyorum aslında da. Yani öldürmüş. Onu öğrendim sadece. Ya bu ne yapıyor Allah aşkına ya? Hayır ya. Sen buna ne yaptın, ne içirdin, ne yedirttin ya? Kesin senin bir alakan var ya. Her şey senin yüzünden. Bir de geliyorsun bana burada oyun oynuyorsun. Bu işte senin de bir tuzun var. Ben eminim. Sen gör, bana karışmayacaksın. Asla ve asla bana karışmayacaksın. Ve ben bugün Aslı'yı öldüreceğim. Hem de kendi ellerimle, başka bir şekilde değil. Duydun mu beni? Öldüreceğim. Sakın sakın bana karışmıyorsun. Artık buraya kadar. Teke tek. Teke tek dedim. Aslı'yı öyle bir geberteceğim ki sen göreceksin. Sen göreceksin. O benim sevdiğimi öldürdüyse ben de onun hayatını bitiririm. Bu kadar. As. As. Ambulansı aramalıyım. Gerçekten de ölmüş. Duyuyorsa duyuyordur diye ambulans aramalıyım falan diye üzüldüm de. <laughs> Mahir de onu seviyorum zannediyor. Aslı doğadan önce ben öldürdüm de haberi yok ya. Aslı, seninle olmak çok güzeldi. En mutlu olduğum şeyse seni öldürme anımdı. İyi ki seni öldürmüşüm. Ama en zevkli alan ise seni öldürürken içimdeki mutluluktu. <laughs> Herkesin bir kırk yüzü var. Ben de kırk yüzlüyüm. Yalanlar ve gerçekler her zaman ortaya çıkar ama tabii canım, ben çok pis bir insanım. Katilim ben. <laughs> Ay. Seni nasıl da öldürdüm ama. Karakola giderim, polis arkadaşlarıma yalan söylerim. Tabii sıra sizde polis arkadaşlarım. Katil bir polisim ben. <laughs> Sonra sıra Mahir'e ve senin teyzene ve kuzenine. Nilhane ablaya ve onun biricik kızına gelecek. Ben kırık yüzlü pislik bir adamım. Ama gizli bir şekilde. Görün bakalım kim kırık yüzlü, kim değil. Sana nasıl da numara oynadım Aslı. Ben çok pis bir dolandırıcı katilim. Ama daha kimse bilmiyor ve hiçbir zaman da bilemeyecek. <laughs> Senin burada ne işin var? Çabuk git. Çabuk git, çıkar mısın? Ne yapıyorsun? Ben burada yıkanıyorum.